Merhaba, bilgi sistemleri müfettiş yardımcısıysanız ve sahaya yeni adım attıysanız, o teorik bilgileri pratiğe dökmenin ne kadar zorlayıcı olabildiğini eminim çok iyi biliyorsunuzdur. İşte bu çalışmada bu karmaşayı nasıl yöneteceğinizi ve o denetim planını nasıl somut bir güvenceye dönüştüreceğinizi sağlayan temel araçları bir bir masaya yatıracağız.
Düşünün, saha çalışmasının ilk günü. Elinizde o harika, özenle hazırlanmış denetim planı var. Her şey kağıt üzerinde mükemmel. Peki şimdi ne olacak? Planlama bitti, artık denetimin kalbinin attığı yerdesiniz. Yani o kağıt üzerindeki stratejiyi artık elle tutulur kanıtlara dönüştürme zamanı geldi.
İşte tam bu noktada sahneye bizim denetçi üçlüsü ya da denetçi triadı dediğimiz entegre bir çözüm giriyor. Bu üç araç tek başlarına da güçlüler, evet, ama asıl sihirleri bir araya geldiklerinde ortaya çıkıyor. Onları saha çalışmasındaki en güvenilir müttefikleriniz olarak düşünebilirsiniz. Hadi şimdi bu araç setinin içine biraz daha yakından bakalım. Bunu bir dedektifin asla yanından ayırmadığı o vazgeçilmez seti gibi düşünebilirsiniz. Bir harita, bir nüfus sayımı ve bir risk rehberi. Her biri farklı bir gizemi çözmeye yarıyor ve birlikte çalıştıklarında size tüm hikayeyi anlatıyorlar.
İlk aracımız süreç akış şeması. Yani sürecin ta kendisinin bir haritası. Bu şema, bu süreç gerçekte nasıl işliyor sorusuna en net görsel yanıtı veriyor. Bir işin başlangıcından sonuna kadar geçtiği her adımı, her karar noktasını ve potansiyel kontrol duraklarını gözler önüne seriyor.
Sırada ikinci aracımız var, R A C I matrisi. Buna da sorumlulukların adeta bir nüfus sayımı diyebiliriz. Bu matris, en kritik sorulardan birini cevaplıyor. Kimin ne yapmaya yetkisi var? Hangi adımda kimin işi bizzat yaptığını, kimin nihai sorumlu olduğunu o kadar netleştiriyor ki, görevler ayrılığı analizinin de temelini oluşturuyor.
Ve son olarak risk kontrol matrisi ya da kısaca R K M. Bu matris denetimin adeta beyin merkezidir. Peki, tehlikeler neler ve bunlara karşı nasıl önlemler alınıyor sorusunu tam olarak burada yanıtlıyoruz. Riskleri, bu risklere karşı kurulan kontrolleri ve bu kontrollerin ne kadar sağlam olduğunu nasıl test edeceğimizi gösteren merkezi çalışma kağıdımız işte bu.
Pekala, bu araçları ayrı ayrı bilmek iyi bir başlangıç ama asıl ustalık onları bir orkestra şefi gibi uyum içinde kullanabilmekte yatıyor. İşte tam bu noktada denetimin en temel ve en güçlü tekniği olan walkthrough yani süreci adım adım izleme yöntemi devreye giriyor. Bu yöntem, bu üç aracı birbirine bağlayan anahtarın ta kendisi.
Bir walkthrough üç temel eylemden oluşur. Birincisi sorgulama, yani anlat bana. İkincisi gözlem, yani hadi şimdi göster. Ve üçüncüsü belge inceleme, yani bunu tek bir örnekle kanıtla. Ve sakın unutmayın, denetimde altın kuraldır, sadece sormak, yani anlat demek, asla ama asla yeterli bir kanıt değildir.
Ve işte size en kritik noktalardan biri. Bir walkthrough öyle sıradan bir toplantı değildir. Aslında o, tasarım testinin ta kendisidir. Yani bu üç adımı tamamladığınızda bir kontrolün o riski yönetmek için doğru tasarlanıp tasarlanmadığını gösteren tasarım testini yani T O D'u büyük ölçüde bitirmiş olursunuz. Bu, size sahada inanılmaz bir zaman kazandıracak bir sır.
Şimdi gelelim bu üçlüyü kullanarak ilk büyük avımıza, kritik görevler ayrılığı yani S O D ihlallerini ortaya çıkarmak için RACI matrisini kullanmaya. Biliyorsunuz bu denetimin en temel hedeflerinden biridir.
S O D çatışmalarını bulmak için basit ama inanılmaz güçlü bir teknik var. RACI matrisine bakarken içgüdüsel olarak yatay okumayın. Yani bir görevi kimin yaptığına bakmayın. Onun yerine dikey okuyun. Tek bir role odaklanın ve o rolün üstlendiği bütün görevleri alt alta görün. Bütün sır işte burada yatıyor. Bakın bu ne anlama geliyor? Şu kullanıcı erişim yönetimi sürecine ait RACI matrisinde sistem yöneticisi sütununa dikey olarak odaklanalım. Görüyoruz ki bu rol hem yetkiyi sisteme tanımlama işini yapıyor hem de tanımlanan yetkinin doğruluğunu denetleme sorumluluğuna sahip. İşte bu bildiğimiz klasik bir hem yaparım hem kontrol ederim durumu. Yani net bir S O D ihlali.
Şimdi dedektif şapkamızı tekrar takıp odağımızı ikinci aracımıza, yani süreç akış şemasına çevirelim. Bu araçla süreçteki zayıflıkları ve kontrol boşluklarını nasıl adeta bir röntgen filmi gibi görebileceğimize bakalım. Unutmayın, iyi çizilmiş bir süreç haritası binlerce satırlık bir prosedürden çok daha fazlasını anlatabilir.
Bir akış şemasını incelerken gözünüzün araması gereken üç temel kırmızı bayrak var. Birincisi onay adımlarında farklı bir birime gitmeyen, yani kulvar değiştirmeyen oklar. Bunlar görsel S O D ihlalleridir. İkincisi, bir kontrolün olması gereken yerde dümdüz ilerleyen bir çizgi, yani eksik kontrol noktaları. Üçüncüsü ise spagetti gibi karmakarışık akışlar. Bunlar da verimsizlik ve dar boğazlara işaret eder.
İşte size çok net bir örnek. Akış şeması, veri girişi adımından çıkan okun, hop, doğrudan veri kaydedildi adımını atladığını gösteriyor. Peki arada ne eksik? Olması gereken o kritik veri doğrulama kontrol adımı yok. Bu, daha R K M'ye falan bakmadan sadece süreci haritalayarak anında tespit edebileceğiniz bariz bir tasarım hatasıdır.
Peki, bir kontrolü belirledik. Harika. Ama işimiz bitti mi? Tabii ki hayır. Şimdi onu test etmemiz lazım. Bu da bizi denetimin en temel iki test türüne getiriyor. Tasarım testi ve işleyiş etkinliği testi. İşte R K M bu testleri planladığımız, yürüttüğümüz ve sonuçlarını kaydettiğimiz o merkezi belgedir.
Bu ikisini birbirinden ayırmak hayati önem taşıyor. Şöyle düşünün, tasarım testi yani T O T, bu anahtar bu kilide uyuyor mu diye sorar. Basit ve net. İşleyiş etkinliği testi yani T O ise der ki, peki bu doğru anahtar yıl boyunca her gün kapıyı güvenilir bir şekilde kilitledi mi? Gördüğünüz gibi metotları da başarısızlıklarının anlamı da tamamen farklıdır. Ve işte size denetimde zamanınızı kurtaracak verimliliğin altın kuralı. Eğer bir kontrolün tasarım testi başarısız olursa, yani tasarım en başında hatalıysa, o kontrolün işleyiş etkinlik testi yani T O I'yi yapılmaz. Çünkü bozuk bir kilidin ne kadar istikrarlı bir şekilde bozuk olduğunu test etmenin hiçbir anlamı yok, değil mi? Bu tamamen zaman kaybıdır.
Bu R K M örneği tam olarak anlattığım şeyi gösteriyor. Bakın ilk satırda tasarımı başarılı olan ama işleyişi başarısız olmuş bir kontrol görüyoruz. yirmi beş örnekten ikisinde hata var. İkinci satırdaysa tasarımı en başından başarısız olduğu için işleyiş etkinliği testinin uygulanmadığı yani en balı olarak işaretlendiğini görüyoruz. İşte bu o altın kuralın R K M üzerindeki yansımasıdır.
Buraya kadar her şey ideal senaryoydu, değil mi? Ama gelin görün ki gerçek hayat pek öyle değil. Eminim başınıza gelmiştir. Peki ya o çok istediğiniz dokümanlar, prosedürler, ya hiç yoksa veya varsa bile tamamen yanlışsa ne yapacaksınız?
Sakin olun, panik yok. Bu bir denetim felaketi değil. Aslında bu durumun kendisi sizin ilk bulgunuz. Rolünüz o anda değişiyor. Artık bir test eden değil, bir analistsiniz. Denetlenen birimin yapması gereken işi, yani süreci belgelemeyi, bu sefer siz yaparsınız.
Ve bu analiz araçlarının en güzel yanı ne biliyor musunuz? Analizde kullandığınız bu görseller raporlama aşamasında sizin en büyük kozunuz oluyor. S O D ihlalini sayfa sayfa yazmak yerine renk kodlu bir RACI matrisiyle gösterin. Kontrol boşluğunu üzerine notlar aldığınız bir akış şemasıyla kanıtlayın. Ve genel sonucu herkesin bir bakışta anlayacağı özet bir R K M tablosuyla sunun. İşte o zaman bulgularınız reddedilemez olur.
Ve şunu aklınızdan asla çıkarmayın, belgelenmemiş bir süreç, denetimin en temel sorusunu gündeme getirir. Bu iş gerçekten yapıldı mı? Çünkü denetim standartları açısından bir işin yapıldığına dair temel kanıt, o işin belgelenmiş olmasıdır. Yani dokümantasyon eksikliği sadece bir formalite hatası değil, temel bir kanıt boşluğudur.
Evet, bu çalışmamızın sonuna geldik. Ama şimdi asıl soru size dönüyor. Bir sonraki denetiminizde bu üç aracı birbiriyle konuşturarak hangi kritik bulguyu ortaya çıkaracaksınız? Unutmayın, haritayı doğru okuyun, doğru kişilerle konuşun ve en önemlisi riskli noktaları test etmekten çekinmeyin. Hepinize başarılar dilerim.